Sevgili teraziler, hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz, keyfiniz yerindedir. Bir genel açılım yapalım bakalım. Bu ay içerisinde neler yaşayabiliriz? Bu ayın dinamikleri nelerdir? Ana hatlarıyla. Bildiğiniz üzere kolektif bir açılım. Herkese %100 uyabilme ihtimali yok. Uyan kısımları alın, uymayan kısımları evrene sevgiyle uğurlayın. Bakalım sizler için neler söyleyebileceğim. Yeni gelen arkadaşlarım, siz de hoş geldiniz. Bu ay nasıl enerjilerle başlayacak? Yoğun çalışma enerjisiyle, uzun zamandır üzerine odaklandığınız bir işle alakalı belki terfi almak, belki ödül almak, belki birilerine kendinizi ispatlamak adına yapılacak yoğun çalışmaları, verilecek emekleri, atılacak somut adımları gösteriyor. Burada para sekizlisi. Peşine bir adalet kartı gelmiş. Verdiğiniz emeğin karşılığını almak, dengeleri sağlamak, kendi hakkınızı savunmak, etrafınızdaki insanların hakkını savunmak. Bu gibi temalar aktif. Güncel bir mahkemeniz varsa bununla alakalı bir kazanıma işaret ediyor olabilir. Ya da bu emek verdiğiniz konuyla alakalı bir mahkeme açmayı düşünebilirsiniz. Haksızlığa uğradığınız noktalar söz konusu ise. İkili ilişkiler gündeme gelebilir, ortaklıklar gündeme gelebilir. Hak, hukuk, adalet konuları, ortaklık konuları gündeme gelebilir. Buna dikkat çekiyor. Diğer taraftan özellikle yalnız olan beyefendi arkadaşlarım için ateş grubu, böyle gururlu, kibirli, egosu yüksek, etrafındaki insanları hiçbir şekilde takmayan, göze açık, enerjisi yüksek bir hanımefendiye denk gelebilirler. Böyle bir kadından etkilenebilirler. Yani özgüven patlaması yaşayan bir enerji. Çok hoşlanabilirsiniz. Fakat sanki biraz burada baştan çıkarılmaya boyun eğmemek teması var. Böyle bir potansiyele denk gelip sonra beraberinde karşınızdaki kişiden hoşlansanız da ondan bir ayrılış, ondan bir uzaklaşma durumu söz konusu olabilir. Şimdi bir yandan bakıyorum, bir yandan düşünüyorum, bir yandan konuşuyorum.
Buradaki senaryo şu: uzun zamandır emek verilmiş, üzerine çalışılmış bir ilişki, hali hazırda bir evliliğiniz söz konusuysa böyle bir hanımefendiyle bu evliliği bitirebilme yoluna gidebilir misiniz? Belki ortak bir karar alınacak, bir boşanma davası söz konusu olabilir. Ya da çok uzun zamandır birlikte olduğunuz, hakikaten biz birbirimizin ruh eşiyiz, evli gibiyiz dediğimiz bir potansiyelse bunu da aynı şekilde ifade ediyor olabilir. İlla bir akit olması da önemli değil. Çünkü duygusal baştan çıkarılmalar, arada belki mesafenin olması, yolun olması, haddinden fazla hasret, bir şeyleri arkaya alma potansiyeli yüksek ve bunun beraberinde gelecek bir bitiş, bir sonlanma. Tutulmanın enerjisinden midir bilmiyorum ama tüm burçlarda garip bir şekilde bitirme, sonlanma enerjileri çıktı şu ana kadar. Ama bunun beraberinde de kalbinizi gerçek bir ilişkiye açmak, sizi gerçekten sevecek, değer verecek, kıymet verecek birini açmak, hem hanımefendi hem beyefendi kardeşlerim için söylüyorum. Su grubu birinden yengeç, akrep, balık bir teklif alabilirsiniz. Gayet duyarlı, babacan ne istediğini bilen, sizi gerçekten sevip sarıp sarmalayacak birisi karşınıza pekala çıkabilir. Ateş grubundan da bir beyefendi enerjisi müjdesi var burada. Şöyle söyleyeyim size. O kadar çok kısmetli, o kadar çok teklifler alacağınız ve seçeneğinizin olacağı bir ay ki burada da kalp çakrasının gelmesi hakikaten gönül gözünüzün açılması, o gönlünüzün içerisindeki pasın silinmesi, belki bu zamana kadar sizi tüketen, huzursuz eden bir ilişkinin, evliliğin içerisindeydiniz ve bundan artık hani kurtulmam lazım dediğiniz bir nokta işaret ediyor. Gerek evlilikler gerek ortaklıklar bu ay içerisinde son bulabilir. Kalp çakrası demiş, sevgi maddenin özüdür. Kalbin fiziksel varlığının içinde en çok sevgiye uyum sağlamış merkezdir. Biz mükemmel koruma ve rehberlikle hazır beklediğimiz için açık yüreklilikle sevmek ve sevilmek senin için güvenlidir. Bakın. Yani bu kadar olur. Burada kalp çakrasının gelmesi, burada kupa şövalyesi, burada kupa prensi, burada kupa sekizlisi, Yani inanılmaz güzel enerjiler. Hakikaten sizi yiyip bitiren toksikleşmiş birilerinden arınıp özgürleşip güvende olacağınız, sevilip sayılacağınız ve verdiğiniz emeğin maksimum karşılığını alacağınız diyarlara yelken açmanın vaktidir. Bırakın bir şeyler yıkılsın, kırılsın, dökülsün, yok olsun. Ama emin olun, her ne oluyorsa sizin hayrınıza. Alın, kabul edin canlarım. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.